Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle CapCut'ta nasıl şarkı yüklenir ona göstereceğim. İlk önce bu, bunu indirmeniz gerekiyor. Neredeydi? Şarkı evreni. İşte buradaki şarkı evreni. Onu indirmezseniz şarkıyı indiremezsiniz. Size göstereyim. Mesela istediğiniz şarkı var. Mesela Blackpink. Bir açılsın. Durun. Geliyorum. Neyse, nerede kalmıştık? Mesela burada Blackpink yazabilirsiniz. Ve şarkılar çıkacak. Bu M P, M P üç var, tamam mı? Buradan indiriyorsunuz. Sonra durun be, size bir şey mesela dur dur. Bekle durun arkadaşlar. Bekle şarkıyı gelip mesela Let Me Down yazdınız. Ve şimdi buradan çarpıyorsunuz bakalım. Tamam, bu biraz şey.
You got a hold on me. You
İşte bir tanesini indirin. İsterseniz işte mesela Let Me Down istiyorsunuz. Şu M P üç diyorsunuz. Böyle indiriyorsunuz. Sonra sonra neyse, üzgünüm, biraz karışık anlattım. Neyse, bir şarkı bulup ve arkadaşlar bak, Friday Night Funkin' şarkıları da çıkıyor. Mesela onları da indirebilirsiniz. Sevenler için böyle. M P üç. Bu M P üçe basarsanız şimdi size göstereyim. M P üçe basıyorsunuz ve şarkı iniyor. Sonra eminim diyorsunuz. Tamam. CapCut'a giriyorsunuz şimdi. G M Proje. Ben atacağım şimdi bir tanesine. Mesela böyle karışık bir şey yapacağım.
Tamam. Sonra ses diyorsunuz ve yüklediğiniz şarkıları bakayım. Kim bekle. Bekle. Durun arkadaşlar, bulup gelin. Cihazdan diyorsunuz ve gördüğünüz gibi benim indirdiğim şarkılar var. Ve Gasolina var, bakın. Böyle istediğiniz şarkıyı ilk şey yapabilirsiniz. Bir tane Blackpink var. Bu var. Simple Dimple var.
First things first, I'm
Bu var. Tamam, işte bu şekilde. Ve indirdikten sonra cihazdan basmanız lazım ve indirdiğiniz bütün şarkılar çıkacaktır arkadaşlar. Neyse, bay bay.